Gelebilirim onu bozarsam. Güzel. Tam zamanında. Çok Feather var buralarda ona göre. Hayır ya. Yapamadım. Burada mı? Eh.
Bayağı iyi olması lazım. Nice.
Taş atacağı yere koyduk yine.
Okey. Queen support. Oğlum biz çok iyiyiz lan bu oyunda.
Elwind.
Baksana çarın hasarına. Biraz garip değil mi? Daha 3.5 şeyim var yani. 3.5K gold'um var.
Vurun. Vur. Tamam.
Oh, let's go.
Fenaydı ya o maç. Bir daha mı oynasak?
W. Uf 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 ananı Of çok fena oturdu, ayağıma oturdu hergeleler ya.
Bu int ne? Bağladım piçi. Oy, Melmedarda. Bir de OP diyorlar şu çara. Ne kadar çöp, görmüyor musun?
Ölme lan Fiora. Ölme lan. Onunu. Şimdi adam şurada base atıyor. P'yi 3-13 aldık.
Yeteneksizliğini tecrübesiyle kapattı. Usta üst koridor onu da kapattı.
Ananı s**eyim.
Ne oluyor orada? Onu nasıl tahmin edeceğiz şimdi?
Dur dur ben onu bir yerde avlamaya çalışayım dur. Hadi ver bana o kill'i. <laughs> İşte bu. Mouse'uyla kampına doğru tıklamadı çünkü. Düz geri tıkladı. Base atmak istedi yani.
Tutabilir miyim? Lan tuttum lan. Tuttum lan. Oğlum vallahi tuttuk ve kazandık lan. Oğlum vallahi oyunu fena tuttum lan. Oh. Oğlum kazandık lan.
Her şeyi yiyor bu adam. Eyvah, NT. Bir tane daha kanon gitti ama. <laughs> What the fuck? O hayatımda gördüğüm en garip solo kill bu arada.
Şimdi sıra bende. Ben gelsem kesiyor muyuz onu? Veya flash'ını alırız gibi. Geleyim mi?
Belki adamların Master Yi'si de Viego taptı diyordur.
Değil değil, burada değil. Ben biliyorum burada değil adam.
Ama söylemiştir belki.
Sen istiyor musun gank?
Hadi tamam gel.
Geldim kanka, siktir et vur. Oğlum herif ne yapıyor a**ayım?
Nice gank.
Oğlum herif çok iyi oynadı. Öldürdün. Öldürürsem Word.
Ya kanka.
Oğlum kanka vallahi
Valla
En sevdiğim, en
adam çok iyi oynadı.
abi
sevdiğim, en sevdiğim.
Yemin billah adam çok iyi oynadı.
koridora hiç gelmesem ben zaten Q kasıyorum. Sen çok kötü W tutturamadın abi. Nasıl gank amına koyayım ya?
Oğlum herif var ya bak o kadar iyi oynadı ki yemin ediyorum aklım gitti kanka. Vallahi çok iyi oynadı adam lan.
Aynen adam Diamond bir dünya şampiyonuymuş kanka.
Evet kötü gankti bayağı. Bu Yorick OTP'dir bu. Adam çok iyi oynadı chat.
Yok yok.
Vallahi bir şey yapamıyoruz buna yani.
Diamond bir dünya şampiyonu bu adam.
Niye dönmedi hala?
Bilmiyorum ki. Manası da yok.
Onun da var ama ya.
Ananı bak kaçarsan. Buraya bot. Bot.
Bir canım ben.
Canımız yok.
Ercan abi ölü.
Al lan Nuri, belki W ile alırsın.
Manam da yok ki.
Ya dik ya. Vallahi ya dik ya.
Perver, perver.
Ezreal'a bak, Ezreal'a bak, Ezreal'a bak, Int'e bak. Aha öldü. O ne? Trap'ten çıktı adam. Trap'ten mi çıktı, ben mi yanlış gördüm? Kafası atmadı mı trap'i? Nasıl oldu oğlum o? Fena iyi oynadık burayı. Kazandırdık galiba. O ne? Kim niye gitmedi? Q atmadım ben orada. Vallahi attım.
<laughs> Kendine iyi bakıyorsun kral. Selam söyle benden.
Olur öyle. Hala mı yok? İyi bu hook gelmeden zor. Bu adam da iyi bir oyuncuya benzemiyor yanımdaki. Adamı baskılamayacağım. Bak ne kadar abartıyorlar ama artık tıklar mısın? Bu ne amına koyayım ya? Ne kanka, nasıl bir... O insan değil bu Nautilus. Hepsi buradan başladı ha. Adam yani eş suratına yürüyor, yürüyor adamın, adam hook atmıyor. Bu gerizekalılığın da ötesinde bir durum ya Nautilus'un bu gameplay'i. Adam gerizekalılığın da ötesinde bir şey yani. Şuradaki olaylar var ya, ha ha ha, inanılmaz inanılmaz inanılmaz. İnanılmaz inanılmaz. Nasıl olabiliyor acaba?
<laughs>
Bu da buralarda bir yerde. Yani Kai'Sa'nın olmadığı yeri kazandık aslında, okey de.
Oğlum niye hala buraya gidiyorum? Bir anasını s**timin Riot Games'i. Hala beni oraya götürtüyor. O çocuğu oyun. O taraftan mı vuruyorum ben? Biliyorum Tryndamere'in orada olduğunu zaten. İnadına oradan devam ediyor hala bak. Buraya kayıtlamaya çalışıyorum. O çocuğu Riot Games beni buraya sürüklüyor. Görüyorsunuz değil mi? Normalde oradan vurmuyorum ben onu.
Geldim arkadaşlar. Wave'i ittirdim. Rek'Sai yakın. Hayır! Hayır! Lulu Flash. Rest in peace bro.
2900 Drake'i alalım. Sylas top camplerine gidecek. Şuradan gizlice bir Drake alır ve öyle base atarız.
Beni bu adamla nasıl aynı lobiye koyabilir? Bir oyunun matchmaking'i nasıl bu kadar boktan olabilir? Kafamda deli sorular. Çok kötüsün kanka da. Support oyuncumuz yok. Arkamda durma. Ananın amına koyarım senin. Orospunun oğlu. Hook at hook. Anasını siktiğim. Ne kadar özürlü bir orospu çocuğusun. Ne kadar özürlü bir orospu çocuğusun. Ananın amına koyarım. Boosted piç. MB yetmez. Hemen harakiri yap önümde. Af istiyorsan. Evet, sana bakacaktık. Neye boostlattın hesabı? Hesap satılmış. Saklamak için ilk önce boost'u aram girilmiş. Arenalar girilmiş. Arenalarda götten yenilmiş. Sonra bir anda support tıklanıp %50 win rate'ten yararlanmaya çalışmış boost hesap.
Vura vura getiriyorsun duvarın
Bu şampiyona bakışım tamamen değişti.
Bekleyelim mi?
Tamam.
Gelmeme gerek var mı?
Yo yo Çağrı yo.
Ben bunu yapacağım.
Deneme.
Ben bunu yapacağım dostum. Kafamda çok bitirdim bu işi.
Bu da space ya.
Ananı sikeyim.
Bir reset olayı gerçekleşti galiba.
Gel. Yok yok, gel gel. Ay amına koyacağım ya. Ulan oluyordu ha.
Oha amına koyayım.
Evet, öncelikle kimseyle anlaşmadım. Hiçbir takımla anlaşmadım. Sadece aldığım bazı kararlar var. Bunları söyleyebilirim size. Bu aldığım kararlardan ilki TCL'de oynamayacağım. Misa'ya devam edebilirdim. Zaten devam etseydim herhangi bir IRL liginde, LFL, şu bu zaten gitmezdim. Herhangi bir IRL liginde olacak olsaydım Misa'da olurdum. Çünkü aynı ligi bir Türk takımıyla kazanmak varken başka lige gitmezdim. Zaten Misa ile ilk anlaşırken 3 aylık anlaştım. Summer Split'te EME'ye gitmekti. Misa'ya ilk şampiyonluğunu kazandırmaktı amaç. Birini gerçekleştirdik, birinde yarıda kaldık. Neden böyle bir karar aldım? Birincisi bence maddi olarak bunu yapabilecek lüksüm var. Çünkü LEC veya LCS dışında bir takımda oynamasam da bu kararı alabilirim. Bu kararı verebilirim. TCL bence iyi bir lig değil şu an. Şu anlamda iyi bir lig değil. Bence oyuncu kalitesi olarak iyi bir lig. Mesela Ziyad'ın Misa'ya yaptığı yatırımlar gayet iyi. Gayet okey. Ama yani gidip S Arena'da 200 kişilik arenada oynayınca, kazanınca sıfır dopamin alıyorum, anladınız mı? Hayatımın bu noktasında yapmak istediğim bir şey değil. Sadece para kazanmak için. Ya bence TCL kalkınması için bu split çok önemliydi. Hani ben geldim. Mesela Bushido vs Misa final falan oynadı ama bilmiyorum, bence organizasyon tarafında da büyük sıkıntılar var. Ben beğenmiyorum yani. O yüzden benim için motive edici bir şey değil. Tek motive kaynağı vardı. Bir LEC takımının bir Türk takımının LEC'de oynayabilme ihtimali. O da iki split boyunca yok şu an. Ve sonraki splitte ne olacağı belli olmuyor. Yani mesela şu an TCL'de oynasam iki kere EMEA kazansak bir şey olmuyor, anladınız mı? O yüzden bir daha TCL'de oynamayacağım. Şu anlık. Uzun bir süre bu zaten.
Sen sanki bu krebe gelmiyorsun değil mi? Hadi hadi amına kodumun oğlu, böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi ya. Ben bu scuttle crab'lerden nefret ediyorum galiba gerçekten. Adam mid'e gidip mid'i farmlayacak scuttle yani. Şuraya bak. Vay anasını.
Bu klip efsane ya.
Ya bu yengeç valla kanka. Şu an sakinim de. Kardeşim bir daha olmasın ya.
Yengeç ne yapıyorsun? Allah aşkına şu an ne yaptığını söyle bana. Yengecin movement'ı gördüm. Yengeç ne yapıyorsun? Allah aşkına şu an ne yaptığını söyle bana.
Ne yaptığını söyle bana ne oğlum ya.
Yengecin movement'ı gördünüz mü abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Karşıdakiler öyle dodge'lamıyor yani. Ananın amına koydurtma. Yürü yürü. Anasını siktiğim oldu. O neydi öyle?
Arada özel bir bağ var yalnız ya.
Ananı bacını Ananın amına koydurtma. Yürü yürü.
<laughs> Yürü yürü ne oğlum? Yürü yürü ne ya?
Anasını siktiğim oldu. O neydi öyle?
<laughs> Eğlendim.
Ananı bacını
Aa.